WhatsApp, günlük hayatta çokça kullandığımız bir uygulama. Özellikle bu sıralar dünya gündeminde kendisinden oldukça söz ettiriyor. Kullanıcıların verilerinin toplanacağı ve bunların işleneceği artık açıkça belirten platform, bu şartları kabul etmeyenlerin sekiz Şubat'tan itibaren WhatsApp uygulamasını kullanamayacağını duyurdu. Dünyada ve ülkemizde bu durum kullanıcıların oldukça tepkisini çekti. Bugün sizler için WhatsApp gizlilik sözleşmesini ve bundan sonra neler olacağını inceleyeceğim. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayalım. İyi seyirler. WhatsApp, sözleşmesi maddelerini zorunlu güncelleme kararı ile kullanıcılarına gönderdi. dört Ocak'ta gizlilik ilkesini güncellemiş ve kullanıcılarına güncellenen ilkeleri kabul etmeleri için bildirim yollayan WhatsApp, konum bilgileri gibi birçok verinin Facebook'a ait şirketlerle paylaşılmasını içeren yeni koşulların onayı için sekiz Şubat iki bin yirmi bir tarihine kadar süre verdi. Bu sözleşmeyi kabul etmek istemeyenler alternatif uygulamalara yönelmeye başladı. İşte WhatsApp sözleşmesi maddeleri ve WhatsApp'a alternatif uygulamalarla ilgili detaylı bilgiler. WhatsApp gizlilik sözleşmesini onaylamanız için karşınıza böyle bir onay metni çıkması gerekiyor. Bu metni onayladıktan sonra WhatsApp'ın gizlilik sözleşmesini kabul etmiş oluyorsunuz. Daha sonra tedirginlik burada başlıyor. Kullanıcıların WhatsApp gizlilik sözleşmesinde yer alan maddelerde hesap bilgileri, mesajlar, bağlantılar, durum bilgisi, işlem ve ödeme verileri gibi bilgilerin WhatsApp tarafından kontrol edilmesi ön plana çıkıyor. Kullanıcıların en çok istediği şey bilgi güvenliğidir. Acaba WhatsApp bu maddeler ile bilgi güvenliğini sağlayabilecek mi? WhatsApp sözleşmesinin diğer maddelerinde altyapının ve dağıtım sistemlerinin iyileştirilmesine yardımcı olmak, hizmetlerin veya onların hizmetlerinin nasıl kullanıldığını anlamak, Facebook şirketi ürünlerin genelinde emniyeti, güvenliği ve bütünlüğü arttırmak, WhatsApp deneyimlerinizi diğer Facebook şirketi ürünleriyle birleştirmenizi sağlayan entegrasyonlar sağlamak. Örneğin WhatsApp'ta satın aldıklarınız için ödeme yapmak üzere Facebook Pay hesabınıza bağlamanıza imkan vermek veya WhatsApp hesabınızı bağlayarak arkadaşlarınızla portal gibi diğer Facebook şirketi ürünleri üzerinde sohbet etmenize olanak sağlamak. Bu durumlar popülaritesi azalan Facebook'un yararına olan maddeler. WhatsApp yetkilileri bu durumu şu cümlelerle açıkladı. Hizmetlerimizi kullandıkça ve hizmetlerimiz üzerinde iletişim kurdukça bilgilerinizi paylaşırsınız. Biz de hizmetlerimizi yürütmek, sunmak, iyileştirmek, anlamak, özelleştirmek, desteklemek ve pazarlamak amacıyla bilgilerinizi paylaşırız. Hizmetlerimiz ya da Facebook şirketlerinin hizmetleri hakkında size pazarlama amaçlı içerikler gönderebiliriz. Yani bu sözleşme tamamen kullanıcıları saf dışı bırakıyor.
Hal böyle olunca birçok kullanıcı WhatsApp gizlilik sözleşmesini onaylamaktan vazgeçiyor. Bu durum WhatsApp alternatifi olan uygulamaları son birkaç gün içerisinde zirveye çıkardı. Türkiye özelinde baktığımızda App Store'un popüler ücretsiz uygulamalar listesinin ilk sırasına Telegram yerleşti. Hemen ardından Signal uygulaması gelirken güncel olarak WhatsApp on ikinci sıraya kadar geriledi. Sosyal ağ kategorisi özelliğinde baktığımızda ise sırayla Telegram, Signal, WhatsApp ve son zamanlarda popülerliği artan yerli Bip'i görüyoruz. Google Play Store'a baktığımızda benzer bir tablo ile karşılaşıyoruz. WhatsApp iki milyardan fazla kullanıcı ile dünyanın en çok mesajlaşma uygulaması. Böyle bir uygulamanın App Store ve Play Store'da geriye düşmesiyle kan kaybının uzun sürüp sürmeyeceğini birlikte göreceğiz. Önümüzdeki günlerde alternatif mesajlaşma uygulamalarında bir artış yaşanması bekleniyor. Bence WhatsApp yaptığı bu hatadan en kısa sürede vazgeçip zirvedeki yerini tekrar almalı. Peki sizin görüşleriniz neler? Bundan sonra hangi uygulamalara devam edeceksiniz? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.